Benden bu kadar vallahi.
Oy, ben de bitireyim bari.
Ne yapalım Yasmin'cim? Gidelim bir yerde oturup salata falan yiyelim mi?
Olur, çok iyi olur hatta. Gidelim.
Hadi bakalım. Doruk'cum, bakar mısın hayatım?
Efendim anne.
Biz güzel sporlarımızı yaptık, bitirdik. Şimdi gideceğiz bir yerde salatamızı yiyeceğiz beraber, tamam mı? Hadi sen de geliyorsun.
Bu arada benim bildiğim çok güzel bir yer var. Hemen şurada yeni açıldı. İsterseniz oraya gidebiliriz.
Aa harika. Biz bayılırız zaten anne oğul yeni yerler denemeye. Hadi oğlum.
Anneciğim yok aman. Ben eve gideceğim, siz gidin ben evde yerim.
Ama saçmalama oğlum, ne eve gitmesi canım? Aa aşk olsun.
Ya evet, gelseydin keşke.
Ayıp oluyor hadi. Hadi hep beraber yaptık sporumuzu, gideceğiz. Anca beraber kanca beraber. Bahane kabul etmiyorum.
Peki. Tamam. Geliyorum ama bir şartla.
Tamam, neymiş şartın hemen yerine getireceğim.
Bekleyin 2 dakika, Asiye'yi arayacağım.
Asiye mi? O ne Asiye'si?
Sürekli Yasmin'le aramda bir şey olduğunu düşünmesinden şiştim. Müsaade edersen gideceğim sevgilimden izin alacağım anneciğim.
İzin mi? Doruk gerçekten yuh sana. Pes artık. Ne izni ya? Aa.